Böyle kader, böyle zulüm, gelir garip başa Leylam, gelir garip başa Leylam, başa Leylam.
Sanma bu gidişim hayra alamet. Yolları yıksan da gelmem bir daha. Açtığın her yara aşkı selamet. Karşıma çıksan da gülmem bir daha. Tutuşmaz külüme meltem denesen, misafirmiş gibi bir uğradın sen. Bil ki ekmeğime kan doğradın sen. Seninle hiçbir şeyi bölmem bir daha.
Yıkılmam ardından eve kapanıp, koşmam her kapıya sen geldin sanıp, yalan tebessüme yine aldanıp, gururumu aklına çelmem bir daha. Ettiğin naz kalpsiz verdiğin çile, boynuma bir halka kelepçe dile. Acı değil senden ne gelse bile, hiçbir şeyi senden bilmem bir daha. Bak şimdi ardından şehirler öksüz, ballar zehir gibi zehirler öksüz. Gamzene yazılan şiirler öksüz. Sonumu yazsan da silmem bir daha.
Hasretin tecritte gezer avluyu. Özlemin depreşir üzer avluyu. Gözlerim tetikte süzer namluyu. Bin kere vursan da ölmem bir daha. Bin kere vursan da ölmem bir daha.